Futbolda yüksek borç sorunu kulüpleri her geçen gün daha da zorluyor. Spor Toto Süper Lig'deki 18 kulübün toplam borcu 4,2 milyar lira düzeyinde. 4 büyük kulübün kısa vadeli borcu ise 2 milyar lirayı aştı. Kulüplerin borçlarının 2,3 milyar liralık kısmı bankalara. Bu borcun da 1,5 milyar liralık kısmı 4 büyük kulübe ait. Kasım sonu itibariyle 4 büyük kulübün 6 aylık zararı 200 milyon lirayı geçmiş durumda. Kulüplerin toplam geliri ise 2 milyar lira seviyesinde. Borcun yüksekliği ve büyük kısmının da döviz cinsi olması kulüplerin döviz ve faiz hareketlerinden de olumsuz etkilenmesine neden oluyor. Son bir yılda sadece dolardaki %30'luk artış nedeniyle kulüplerin borcu 700 milyon liraya yakın arttı. Kulüplerin sadece faiz için ödediği para da 400 milyon liranın üzerinde. Bu durum kulüplerin borsa performansını kötü etkiledi. Borsada işlem gören 4 kulübün toplam piyasa değeri son 5 yılda 3 milyar dolardan 1 milyar dolara geriledi. Bu %65'lik bir düşüşe işaret ediyor. Aynı dönemde borsa ise %17 yükseldi.